Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Layers of Fear'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> En son bir odada kalmıştık. Bir müzik kutusu falan vardı. Onu çözememiştik ve aslında ben çözdüm. Derken yine değişik bir yere geldik. Şimdi devam ediyoruz. Oh! Abi kalbim durdu ya. Daha yeni başladım. Bir oyuna gelin bir elhamdülillah bir oynayayım bir ısınayım ya. Şerefsiz pezevenk göt oğlu göt. Burada ışık mışık yok mu ya? Hı. WrestleMania. Amına koyayım seni. <gasps> Ananı sikim. Ananı. Aa! Aa, ışık bu ne? Yok değil. Bu ne amına koyayım, ters mi oldu her şey? Yo değil de karanlık yerleri ben sevmiyorum pek ya. Yerlerde bulabileceğimiz bir şeyler de yok. Aha. Söndük mü? Ha, açmışız. Ha bak buradaymış kapıda. Ama dur ilk önce şurayı bir araştırak. Bakayım. Yok bir şey. Kitap var burada. Bakmaya gerek yok. Şu alt kat. Bir şey yok. Çekmece. Gözlük. Çakmak, kibrit, şudur budur, anahtarlık. Bir şey yok, tamam. Bir şey yok. Bir bok yok. Devam. Devam. Bir şey yok. Bir mektup var. Bir yazı var. Onunla da işimiz yok. Burada da taşlar var. Bunu amına koyayım. Herif kitap manyağı. Bu arada yağmur başladı. Çok güzel. Ay ananı sikim seni. <gasps> Ananı sikim, o neydi? Yok kanka, ben orada başka bir şey gördüm. Ben orada başka bir şey gördüm. Değişti sanırım birden.
Pokunayım durun abi. Yalnız kim ne korkunç tablo lan. Bakmak istemiyorum abi. Sesi kısıp öyle gidiyorum he. Buna koyayım, sesi kapattık. Şu an ses kapalı. Biraz geziyorum. Tabloda bir şey yok. Çıktık. Devam. Yeni kapı. Ses açtık, evet. Açtık sesi. Işığı da açtık da yetersiz. Kilitli. Evet, asansör yine geldik. Şimdi hangi kata çıkıyoruz? Ver abi, beni yolla. Ben yola gideyim. Ha, tamam. Gitmiyor. Siktir pok. Alamık. Heh. Yok lan, aşağı iniyoruz. Oğlum yukarı gidecektik. Abi şu an buradan biraz geriyim. Çünkü buradan e, katlardaki yavşaklar çıkabilir. Ulan korktuğum başıma geldi ya. Hiç burada da durmasını istemiyordum pezevengin. Oynuyor. Bir şey yok. Temiz. Bu odada mevzu olabilir, dikkat. Temiz abi. Açasım yok. Burayı hiç açasım yok abi. Dur bari gidelim bir diğer yere bakalım böyle. Ananı sikeyim. Tamam bakmayak, sağ ol. Sağ ol, almayayım ben. Tokum. Duvar. Burada kesin bura abi. Genellikle orta kapılar oluyor. Açılmazsa burada bir şey var. Ananı sikeyim, ne oluyor? Aha, bambaşka bir yer. Çok sikişken bir yolda ilerliyoruz. Ödüm bokuma karışmış şu an.
Ha, abi burada bir şey var. İyi ki de açılmamış. Açılmasını da istemiyordum gerçekten. E ne olacak şimdi? Fuck bitch. Aha. Heh. İşte abi ben de bunu diyorum. Aydınlık olacak. Aydınlık. Ben karanlık yerlere girmeyi sevmiyorum. Haydi bismillah. Ne koyayım o ne? O ne amuk? Trik. Ananı sikeyim. Kendi kendine piyano çalıyor. Şu ne la? Ölü e, domuz mu? Yok, fare mi ne? Freelance, e, Retop, Daniel Deed, e, öleceksin. Götüne girsin kemanyayı. Amına koyayım bunu. Ne? Amına koyayım, ne psikopatça bu oyun ya. Hangi ruh hastası böyle bir oyun yapmış? Merdiven mi uzuyor yoksa bana mı öyle geliyor? Fuck you bitch. Fuck off. Açsana ya. Şerefsiz. Şimdi ben ne yapacağım abi ya? Yine oraya mı giriyorum ben yine? Ha lan geldim ben. Ne oldu? Hayırdır? Hayırdır siz? Oğlum bak. Ne ayaksınız? Yerle bir olmuş lan.
I needed to remove the flesh from the bone.
Bu ne kemik?
At first I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw, boiled it, and put the bone in a mortar.
Abi ben gidiyorum ya.
I had to get one, obviously this was not something I'd done before.
Ben burada durmak istemiyorum.
Finally, I mixed the dust with some white paint.
Mix the dust with some white paint.
Made for a
Evet, e, elimizde anahtarmış lan. Aha yine tabloyu. Aa yine aynı odadayız. Burada kilitli bir şey mi vardı?
Hay yarra. Ha aynen burasıydı. Burada şimdi kullandık. Sanırım onu buraya girmek için kullandık. Bu ne lan? Ne psikopatça bir şey çizdi bu. Kapa. Hiçbir sik yok. Bu ne? Boya falan filan. Çıkabiliriz artık. Vay amına koyayım, çıktığım yer birden. Keren doğrusunu bulayım ya. Allah. Mınnak koydu. Tamam, bir tanesi doğru. Az siktir gitti. Ya yemin ediyorum diyorum bu oyun psikopatçı, inanmıyorsunuz. Bunlar kafayı... Ananı sikim. Ananı sikim. Anan nerede oç? Yanımda oç. Şurada. <gasps> Fuck bitch. Ananı sikim. Aa, kapıyı açık bıraktı. Abi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abi tüylerim diken diken oldu şu an ya. Haydi bismillah. Abi ananı ananı. Abi arkama bakmaya korkuyorum. Şerefsiz kadın. Şu an karşıma çıkarsa iş... Ha! Bu ne amına koyayım? Karşıma çıkarsa hiç şaşırmayacağım diye değil ki. Bu ananı sikeyim. Gitsem mi lan acaba? Ya da ben gidiyorum. Fuck off. Hayırdır? Ha!
Tamam, ses kapatıp gidiyorum. Gidiyorum. Evet, şu an ses kapalı abi. Korkmuyorum. Ses kapalı. <gasps> Ananı sikim. Ananı sikim. Ananı sikim. Ananı. Oh. Ah. Oh. Oh. Oy, o ne? Abi öldüm abi, abi bittim abi bittim. Sesi kapatmadım. Kapatmadan gittim abi, bittim ben. Neredeyim? Psikopatçı oyun ya. Devam. Durmak yok, devam. Anasını sikeceğim onun ben. O beni tutanı sik. Korkmuyorum lan artık. Hayırdır onlar. Hayırdır. Hayırdır. Gel lan gel, ananı siktim çocuk gel. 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 Sikim. Gelin lan. Fuck off. Aa, abi şaka yaptığımı biliyorsunuz yani. Abi. Ananı. <laughs> Ananı oğlum. Oğlum bu oyunu kim yaptı? Bu oyunu yapan kişi lütfen bana ulaşsın. Anasına bir selamım var onun. Ulaşın bana anasını siktiklerimin. Işık yok mudur ya? Heh, kapı. <gasps> Fuck. Fuck off. Bu ne lan? Evin orada bir canavar. Bu eve girenin Allah kapıyı. E, kilitli. Heh işte ben de bunu diyordum ya. Ağlama sesi mi duyuyorum ben? Abi ben yine bittim gibi ya. Ben yine bittim. Aha aha orada bir şey var aha. Yine vallahi o kapının orada bir şey var. Bak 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 izle. Ben gidiyorum. Şu ne lan? Yine ev gibi bir şey, yine o canavar. Ee, orada gördüğümüz şey. Korkmadım nedense. Ananı sikeyim. Şu taşlar oynasa var ya kafayı yerim ben. Şu oynayan şey neymiş? Gitti lan. Ha yine burada. Bu ne oğlum? Allah Allah gitti. N- neydi ki öyle gidip geliyor ya? Allah Allah.
Bir de üst çekmecelere bakalım. Tamam neyse, gereksiz bir şeymiş. Devam, durmak yok. Abi acınızı anlıyorum da ben... Amına koyayım oyun. Bazen şu tablolar da çok korkutuyor ya. O yüzden pek fazla tablolara bakamıyorum. Fuck. Yani böyle kalacaksa benim için bir problem tın ne? Bunlar yakılmıyor mu? Bir suratımı kaşıyım. Devam. Yine aynı oda. Ama şu an üçüncüsüne göte geleceğim. Ben onu biliyorum. Allah Allah. Şu an amaçları dikkat dağıtmak. Yani karşımıza her an bir şey zıplayabilir. Yani bunu unutmayın yani. Her zaman bunu unutmayın. Bak. Ne dedim? Amaçları dikkat dağıtmak. Fuck off. Bebek üzeri. Bebek. Bebeklerden soğudum. Devam edebilir miyiz artık? Abi ne oluyor? Ananı siktim, gülme. İyi. Orospu çocuğu çok komik. Kaşarın oğlu. Yine bir seri katil. Tam yine. Ananı o ne, kan mı? Tam oraya daha girmeyeceğim. Şu kapıyı da açalım, ondan sonra oyunu bitirelim. Evet, bitiriyoruz. Ama kayıt noktası falan yok ki bu oyunda amına koyayım. Ben nereden bitireyim? Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videolarımızda ve modlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, abone olmayı unutmayın.